Embo Teknik Hizmetler olarak yine bir yangın sistemimizin revizyonunu yapıyoruz. 500 araç kapasiteli kapalı otoparkımızda yapının eski olmasından kaynaklı yangın sistemimizde çürümeler, deformeler mevcut. Birçok noktada su kaçakları mevcut. Bununla ilgili bugün çalışmalarımızı başlattık. Çürüyen boru hatlarımızı yenileriyle değiştiriyoruz. Yangın dolaplarının eksik olduğu noktaların yeni yangın dolabı montajlarını yapıyoruz. Spring hatlarımızı yeniliyoruz. Arızalı olan hidrofor odamızdaki makine tesisatının tamamını değiştiriyoruz. Sistemimizi tam performanslı çalışır duruma getirip yönetim birimimize teslim edeceğiz. Bunu buradan alıyoruz baba. Buradan döneceğiz. Buradan gelecek buraya. Yangın dolabı koyacağız bir tane. 25 metre bu yangın dolabı buradaki sahayı tarayacak. Bu bölgedeki sahayı tarayacak. Tamam. Bir tane buraya koyuyoruz. Oradan gelecek. Tamam. Dönüşler oradan gelecek. Bunlarda varsa çürüyen, bunlardaki çürüyenleri değiştiriyoruz. Bunlar da kalmayacak. Tamam. Değiştireceğiz. Onlar bitecek. Durum bu. Aynısını öbür tarafa da yapacağız. Öyle değil mi Atilla Usta? Evet. Kaç promil ölçüsü abi? 165. Tamam. Tamam. Buradan da hattımız gelecek aynı şekilde. Buradan da gelecek. Bir tane de buraya koyacağız.
Tamam.
Aynısından. Şu bölge için şunlara bağlayacağız.
Tamam.
Tamam.
Kontrol edecek sprinkler.
Tamamdır. Hatların karşı delikleri delinmeden kaynak yapılmış, kimisi de kaynatılmamış.